Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yumurtanın ne çıktığını söyleyeceğim arkadaşlar. Bir teknik bir sorun yaşadık arkadaşlar. Tam arkadaşlar şurada yumurtayı götürüyoruz. Doktora tam bastık arkadaşlar. Şeyimiz gitmiş. Aramamız gitmiş arkadaş. Ay şeyimiz gitmiş videomuz. Arkadaşlar o yüzden yapamadım arkadaşlar. Videoyu ne çıktığını burada göstereyim arkadaşlar en azından. Arkadaşlar bu çıktı yine arkadaşlar. Bunun çekiliş, çekilişi de açıklayamadım arkadaşlar. Çekiliş çekiliş arkadaşlar. Bu videoya kanala, kanala abone olup bu videoya like atıp ve Roblox ismini yazan bir kişiye Frostbite Grapple, bunları yapana bir kişiye T-Rex Rattle, bunları yapan bir diğer kişiye arkadaşlar Dingo ve son iki kişiye de arkadaşlar bundan veriyorum arkadaşlar, bu ikisinden. Artı bir tane daha şey koyalım. Trap Store koyalım arkadaşlar. Ve çekilişimiz bu kanala abone olup bildirimi açıp Roblox ismini yazanlara gelsin arkadaşlar. Ve bu bu şanslı şeylerden biri sizin olsun arkadaşlar. Sizin olsun arkadaşlar. Bir Frostbite Grapple ödüllerini söylüyorum arkadaşlar. Bir Frostbite Grapple, bir tane T-Rex Rattle, ondan sonra bir tane Dingo, ondan sonra hadi dört tane olsun arkadaşlar. Dört tane bu rozetlerden arkadaşlar kalkacak diye bir şey duydum arkadaşlar. Ben de hemen size vereyim dedim arkadaşlar. Hemen de sizin olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay. Çekilişi de anlattım. Ne çıktığını da anlattım. Böyle bir video olamaz arkadaşlar. Bir de çok kısaydı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu çıktı ya arkadaşlar. Ben bu kapıyı trade videosu çekeceğim. Buna ride potion verirlerse ride'ımı buna basacağım arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bye bye.